Uzun bir eğitim sürecini ve zorlu sınav maratonunu geride bıraktınız. Tercihinizi yaptınız ve artık mutlu sona ulaştınız. Bizler de ülkemize, yarınlarımıza umut olacak sizin gibi pırıl pırıl kıymetli öğrencileri kazanmış olduk. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ni tercih etmeniz ve BANÜ ailemize katılmanızdan dolayı duyduğumuz memnuniyeti bilmenizi isterim. Aramıza hoş geldiniz. Geleceğe açılan köprü sloganıyla eğitim öğretim faaliyetlerine başlayan ve bu süreçte binlerce öğrencisini hedeflerine doğru uğurlayan üniversitemiz sunmuş olduğu eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerinin yanında sanatsal, sosyal, kültürel ve sportif olanaklarla sizleri de geleceğe ve iş yaşamına en iyi şekilde hazırlayacaktır. Uluslararası nitelikteki eğitimimiz ile hayallerinizi birlikte başaracak ve ülkemiz için güzel bir gelecek inşa edeceğiz. Sizleri heyecanla kampüsümüze bekliyoruz. BANÜ sizin aileniz.